BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemleri incelediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi e, Borsa İstanbul bugün güzel bir şekilde açılış yaptı. E, öğleye kadar da güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. E, ta ki saat dörde kadar da bu yükselişini sürdürmüştü. dörtten sonra e, dış piyasaya da e, etki halinde olduğunu düşünürsek bir satış geldi. E, dün söylemiştim, bugünün çarşamba günü e, önemli bir gün olduğunu, bugünlerde cuma günü satışa geçmek isteyen e, yatırımcıların satış yapabileceğini görmüştük. E, izlemeye çalıştık. Yani bunu ben normal olarak karşılayabiliyorum bu anlamda. Hatta hani dedim dün de, sabahki videomda izleyebilirsiniz. iki bin beş yüz altmış bizim için bir direnç olacak dedik. Bunun çok üstüne gitti. iki bin beş yüz seksen beşe kadar çıktı. Fakat onun üzerinde duramadı. iki bin beş yüz seksen beş e, bir direnç oldu aslında. Bu direncin sonunda da geri döndü. Bakın e, iki saatlik izliyoruz. bir, iki, üç, dört defa temas etti. E, beşincisinde temas edemeden düştüğünü gördük. Bu beşinci dediğimde beşten sonra artık e, olan kısım oluyor. Şimdi baktığımız zaman iki saatlik M A C D'de e, artık böyle yukarılara, çok yukarılara gittiğini görüyoruz. Yani hafif bir kar satışı gelmesi e, çok doğal arkadaşlar. Önemli olan e, nokta şu ki bizim iki bin beş yüz altmışın üzerinde tutunup tutunamayacağımız. Çünkü o bir dirençti. Psikolojik bir direnç. O psikolojik direncin üstüne attık. Hatta güzel de attık. Hani sanki dedim ki ya buradan satış gelmeyecek herhalde falan gibi düşündürdü. Ama nitekim de beklediğimiz gibi bir satış geldi. Dünkü videoda ne dedim? Ben benim beklentim neydi? iki bin beş yüz yirmi beşe bir dokunuş yapabilir. Ondan sonra artabilirdi. Ama onu yapmadan direkt e, yukarı gaplı bir şekilde açılış yapıp çok sert bir şekilde yükseldi iki bin beş yüz seksen beşe kadar. Şimdiki canlı fiyat olarak baktığım zaman iki bin beş yüz altmış iki noktasında e, Borsa İstanbul'un hareket ettiğini gördüm. Şimdi burada altmış ikinin yani iki bin beş yüz yetmiş dördün altında bir kapanış gelirse arkadaşlar iki bin beş yüz yetmiş dört, şu an iki bin beş yüz altmış iki ama iki bin beş yüz yetmiş dördün altında bir kapanış gelirse iki bin beş yüz altmışa bir düşüş olur.
Daha sonrasında alış gelmezse de alıcılar buluşmazsa alıcılarla iki bin beş yüz yirmi beş, yani benim beklediğim noktaya kadar bir düşüş olabilir. Bu gayet normaldir. Ben ne dedim? Çarşamba günü ben benim beklentim şuydu. iki bin beş yüz yirmi beşi bir yoklayacak. Zaten çarşamba günü satış olmasını beklediğimiz bir gündü. Pazartesi salı da gayet iyi yükselmişti. iki bin beş yüz yirmi beşi bir yoklayacak. beş yüz yirmi beşten güç alacak. Sonra yukarı çıkacaktı ama öyle yapmadı. Direkt iki bin beş yüz seksen beşe gitti. Şimdi e, oradan satış geliyor. Aslında bu gün içi işten oynanan böyle nasıl derler? E, yani kulağı buradan göstermek değil de buradan göstermekle aynı. O yüzden kötü olan bir durum yok. iki bin beş yüz seksen beşin e, ciddi alıcılar tarafından bir direnç olarak görüldüğünü ben düşünmüyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Peki hocam neye, nereye kadar normal karşılarız? iki bin beş yüz yirmi beş. Dün ne söylediysem aynısını söylüyorum. Olur da iki bin beş yüz yirmi beşin altına inersek o zaman bir geri çekilme beklerim. Şu an bek olduğumuz nokta iki bin beş yüz altmış zaten. Bu rakamlar zaten yok. Heh, bu, biz bu direnci aştık mı? Bunu e, görüyoruz şu anda. Ha, iki bin beş yüz altmışı aştıysak, üzerinde kapatabiliyorsak bugünü, zaten bugün çıktık, bugün üstünde kapatmak dileğimiz bu. Ama bizim isteğimiz ne? Yani kullandığımız argüman ne? üç gün üst üste kapanış gelmek. Bir direncin üstünde üç gün üst üste kapanış geliyorsa o direnç aşılmıştır. Orası bir destek olarak çalışacaktır noktasında kendimize motto ediniyoruz. Şimdi de aynı şekilde. iki bin beş yüz altmışın üstünde bugün kapanış yaparsa Perşembeyi bekleriz. Perşembe kapatırsa Cuma'yı bekleriz. Cuma'da kapattığında Pazartesiye iki bin beş yüz altmışı destek alıp yukarı gitmesi beklenir. Şu an hani şöyle de bir durum var. Ee, mesela ben gün içi ne diyorum? İşlem yapıyorum diyorum. Hangi noktalarda işlem yapıyorum? Hani ben detaylıca anlatacağım. Viop'ta e, yani şöyle bir soru aldım. Hocam ben Viop'ta e, nereden long, long'a gireceğimi, nereden short'a gireceğimi bilmiyorum. Bunu öğrenemedim. Şimdi bunu nasıl yapacağız şeklinde sorular var. Şimdi bunları ben detaylıca anlatacağım ama kısaca şunu söyleyebilirim. iki saatlik bulunduğunuz noktada iki saatlik tabii ki bir trend çizeceksiniz. Hemen şurada bir kısaca göstereyim. Yani e, oluşabilecek fırsatlardan yararlanmak adına gösteriyorum. Mesela buradan bir trend çekeceğiz. Neden? En düşük seviyesi. Tamam. Buradan bir trend çektiniz.
Tamam, bunda bir problem yok. Nerede başladı bu? Şurada başladı. Şöyle de uzatabilirim hatta. Şöyle de. Evet, burada başladı. Çıktı, çıkamadı, aşağıya indi. Burası trendse, doğru noktaysa alım yaptınız. Çıktı, çıktı, çıktı. Şimdi hocam yatayda destek. Alın size yatayda destek. iki bin dört yüz kırk. Bunu neden çektiniz? Bu gelinen iki bin beş yüz noktası iki bin dört yüz yirmi beşin altında beklediğim nokta zaten. Böyle eğer gelirse tabii gel, gel, gelmesi koşulunda bu. Şu an böyle bir şey yok. Devam ediyorum. Burayı neden çektiniz? bir, iki, üç, dört. dört tane iki saat. Hemen hemen bir gün. Bir günde en çok fiyatların yükselirken veya alçalırken dokunduğu nokta iki bin beş yüz yirmi beşmiş. Yani burası bir yatayda destek. Bu neden var hocam? Bu da en yüksek gördüğümüz zirve. Burada neden iki tane çubuk koydunuz? Ben kısa vade dedim ya, kısa vade işlem yapıyorum. Ona göre işlem yaptım. Yani yükseldi sattım. Aşağıya geldiğinde buraya gelecek mi diye izledim. Gelmediyse aldım şeklinde. Bu çok önerdiğim bir sistem değil zaten. Bu şekilde e, destekli direnç yatayda nasıl oluyor? İşte bakın burada direnç çizdik. Farz edelim ki düştü düştü düştü. iki bin beş yüz yirmi beş benim destek noktam olacak dedim. Şu noktada üç Haziran'da burayı gördü diyelim. Cuma günü. Tamam, destek noktam hem de trend noktam, alış yapar devam ederim. Örneğken anlatıyorum tabii ki, böyle bir şey yapın böyle olacak diye söylemiyorum. Örnek olarak anlatıyorum. Böyle izleyebilirsiniz yani. Ee, bu arkadaşa da bir sorunun cevabını vermiş olayım. iki bin beş yüz seksen beş burada yatayda bir direnç olarak görüldü ama bence alıcılar için bir direnç olacağını düşünmüyorum. Sadece kar realizasyonu var. Çarşamba günü olduğu için iki bin beş yüz altmışın üzerinde kapanırsa, yarın da alıcılı bir seyir izlersek iki bin beş yüz seksen beşin açılış olarak alıcılı bir seyir olursa iki bin beş yüz seksen beşin kırılmasını beklerim. Dış piyasada bozulma olmadıkça bunu da belirteyim. V I X artmış, S and P'de düşüş var, Nasdaq ve D A X'te de düşüş var. Onun etkisini görüyor olabiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar.